Bilekleri falan tutsam çok
Koordinasyon çıkış. Tamam.
Tamam.
12 tane. Evet, ilki bu. Çektin, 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 çık dediğim zaman geliyorsun.
Tamam.
Buraya kadar %100. Tamam.
Çift komutunda değil mi?
Evet. Evet, hazır.
Bak çevirebilirsin.
Çek. Çek. Evet, hazır. Çek. Çek. Aferin.
Hangisi lan?
İkişer tane.
Tamam.
Alt hareketimiz o. Çek. Çek. Aferin. Bravo. İyi. Evet, çek. Çek. Bravo. Çek. Evet, şimdi hareket bu. Vurdun, çektin yana. Hop çektin yana.
Oo.
Hop çektin yana. Hop çektin yana. Hop çektin yana. Söylediğimde çıkış. Tamam. Evet, hazır.
Hayır.
Çek. Çek. Bravo. Hop. Haydi Miraç, hızlandır Miraç. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Çek. Aferin.
Hangisi böyle? Gelin buraya, gelin buraya.
Aynen. Evet. Çek. Aferin Arda. Çek. Bravo.
Aferin amca.
Ardalar bravo. Evet. Çek. Haydi Sinan, haydi Sinan, haydi Sinan. Gitsin gelsin ayak. Çek. Aferin.
Ne biçimsin ya? Ben seriyim oğlum. Mütevazi ya.
Girdin yana, sadece yana, sadece yana, sadece yana. Tamam. Girdin yana açıyorsun, girdin yana açıyorsun. Geri gitmek yok, geri gitmek yok.
Tamam. Nasıl?
Gir yana, gir yana.
Yan açıyorsun, içeri giriyorsun ya.
Evet, hazır. Çek. Geri gitme Arda. Çek.
Hocam bir saniye.
Evet, bravo.
Burası çok çok bitiyor. Ben bir adım atıyorum bitiyor ya.
Çek. Geri gitme Sinan, geri gitme. Çek. Geri kaçma, geri kaçma. Gir yana, gir yana, gir yana. Geri kaçma.
İşte bu özlemişim, yemin ediyorum özlemişim.
Evet, hazır. Çek. Çek, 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 çek.
Ben çıkarmadım ya.
<laughs> Nereye gittiniz oğlum hepiniz?
Hocam çık dediniz ya.
Bırak.
Çık dediniz ya.
<laughs> Çek demedim ben. <laughs> Bravo.
Yaklaştıkça gerildim lan.
<laughs> İyi.
Ya Allah kahretsin sizi ya.
Haydi haydi, hazır hazır.
Yürü yürü.
Hadi.
Oğlum hazır biliyorum. Çıkma mı?
Haydi. Çek. Oh. Çek. Zorla bakalım.
Ne oluyor?
Bravo.
Oğlum. Son hareket.
Doğru. Hayır oğlum. 6.
6 oldu da. <laughs> 12.
Tamam 6 12. He, 12 yapacağız. Abo.
Yani 6 oldu. 3 hareket yaptım. 12 tamam.
Tamam.
Evet şimdi çektin yana, çektin geri, çektin yana, çektin geri, çektin yana, çektin geri.
He tamam. Onun ya arkasını ekliyoruz.
Evet hazır. Çek. Devam, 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 devam. Çek. Bravo. Çek.
Hala gol ya.
Aferin, aferin. Çek. Bravo. Aferin çocuklar.
Hocam bu şey dediğiniz olayı ne zaman geçeceğiz? Stoperler ayrı, defanslar ayrı.
Zamanı var onun.
Aynı değil şey.
<laughs> Stoperlerle defanslar farklı çalışacak.
Bir dakika hocam.
Evet hocam şu an iyi değil o. <laughs>
<laughs> Hücum oyuncularıyla da santraforları alacağım. <laughs> Ha?
Hocam beni nereye alacaksınız? Beni? Beni.
Sen bekliyorsun burada yani.
Vallahi hocam beni. Öğretmenim ben.
Yapabiliriz. Daha hücum oyuncu.
Sen sol bek.
Hücum mu?
Sen sol bek oynuyorsun hocam.
Evet haydi hazır.
Ben bekle de iyiyim ya.
Çek.
Hoşuma gidiyor.
Bekte iyisin sen.
Çek. Haydi bravo.
Bir dakika hocam.
Haydi haydi haydi. Çek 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 çek. Başla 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 başla. Haydi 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 daha iyi daha iyi. Çek. Bravo. 8 mi oldu? Evet, daha çok. <laughs>
Tamam 4. 4 hareket.
Girdin yana geri, girdin yana geri, girdin öne yana geri, girdin öne yana geri. Evet. Evet hazır.
Öne gittiğimizde de yapıyor muyuz?
Ha?
Öne git.
Hayır öne gidiyorsun, geliyorsun yana geri.
Öne gittin, geri gel, ortaya geldin, açtın, ortaya geldin, geri. Hazır. Çek.
Ananı satayım bu ne lan?
Haydi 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 haydi. Daha iyi daha iyi daha iyi haydi. Çek.
Bravo Arda. Arda yapıyor ya.
Ferhat Ferhat. Evet hazır.
Ayağım takılıp duruyor ya.
Çek.
Yok hayır. Lan buna.
Ya. Çek.
Hizaları.
Evet hazır. Çek. Kaldır ayağını. Çek. Aferin. Çek. Çek. Bravo. Hop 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 hop. Çıkış. Anladın mı? Yap bakayım Arda.
Diğer ayağına geçiyordun.
Ben yapayım mı hocam? Ben yapayım mı?
Bir daha yap Arda. Bak Arda çift ayağını koy. Hayır. Bak çift ayağını koy. Tamam mı? Sıçra sarı dışına çık.
Ha.
Evet düş. Şimdi sol düş.
Tamam.
Şimdi sağ düş. Bunu hızlandır.
Hocam tek ayak havada değil mi?
Hocam şöyle yapsak mesela. Böyle.
Hayır.
Sen yanlış yaptın.
Evet.
Evet hazır.
Öyle yapsak diyorum. Gerizekalı bilemiyorum.
Hayır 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 öyle istemiyorum ben. Evet hazır. Çek.
Arda çift ayak düşmek zorundasın. Çift ayak düş. Heh. Evet. Çek. Aferin. Çift ayak düş. Evet. Hop. Çift ayak düş. Sinan. Düş. Çek. Evet. Ne lan? Diyor. Sinan.
Öyle miyim?
Gaz kaçırıyor Sinan.
Yapıyor böyle.
Zorlandın mı?
Debriyaja basıyor değil mi?
Evet hazır. Çek. Çek. Bravo. Aferin çocuklar. Hazır. Çek. Çek. Bravo. Evet. İki tur yok koşu.
Bir su.
2.
Su içebilir miyim?
Su içebilirsin sonra. Aferin.
Önce bir koş da öyle kendimize.
Evet hazır. Evet çek. Kırmızı. Evet. Dışına çık ama onu. Dışına çık. Evet çek. Sarı. Oğlum dışından.
Ha.
Geldin çektin kırmızı dedim. Geldin ondan sonra çıkıyorsun.
Kırmızı diyor, sarıdan çıktı lan.
Yok sarı.
Yok kırmızı dedi manyak. Hocam bu değil ha.
Kalsın hayır atma.
Kırmızı dedi kanka.
Var bir hikayesi.
Kral bize sarı dedi.
Kırmızı dedi vallahi kırmızı.
Hocam bir saniye.
Evet hazır.
Bize ne dediniz?
Kırmızı.
Daha demin bize kırmızı mı dediniz?
He.
Hayır hocam bize sarı dediniz. Ne dediniz hocam?
Sarı mı dedim bilmiyorum. Öbür gruba kırmızı dedim o zaman.
Kırmızı dedi la.
Evet.
Video var kral, video var.
Çek.
Tamam.
Oo.
Sarı.
Çık çık çık.
Aferin. Haydi kaldır şu ayakları ya. Kaldır şu ayakları.
Kal ben kayarken düşürdüm hocam.
Haydi.
Değmedim yani.
Çek. Çek oğlum, çek oğlum, çek oğlum, çek oğlum. Sarı. Aferin Arda. Kaç oldu? 3 mü? 2 mi?
3'e giriyoruz.
Şey giriyoruz.
Evet hazır. Çek. Kırmızı. Aferin. Arda daha çabuk karar vermek zorundasın. Ağır kalıyorsun biraz da.
Hocam ben diğer tarafta başladım.
Tamam anlıyorum. Gel hemen patlamanı yap. Patlama kuvveti çalışıyorsun burada dar alanda. Evet hazır. Çek. Sarı. Sinan, Sinan, Sinan sıçrama yapmıyorsun ki.
Evet orada yanlış yaptım hocam.
Arasından geçiş yapıyorsun.
Pardon.
3 mü oldu? 4'e mi gidiyorsun?
4'e giriyoruz evet.
Tamam 4 son. Evet hazır. Çek. Kırmızı.
Anam satayım ya. Allah Allah.
Aha, bunda neye takıldın?
Hocam ayağım takıldı. Hocam bir şeyler eksik gidiyor ya.
<laughs> Koordinasyon.
Memnun değilim.
Evet hazır. Çek. Sarı.
Benim hiç toplar mı?
Aferin. Bravo.
Orası kemik.
Dinlendik.
Tamam.
Yap açma germeni.
Aa.
Evet bir kişi buraya geliyor.
Biraz.
Hemen buraya topun başına geliyor.
Ben sen geçiyorum.
Evet, şimdi istediğim şu. 10 tane yapacağız. Tamam mı? Hemen geldin. Sol ayak hemen geldin. Sağ ayak hemen geldin. Düzgün at ama. Sol ayak hemen geldin. Sağ ayak. Tamam.
Elini de atak.
Yemin ederim hocam bu idmandan çok keyif alıyorum ben ya.
Hayır.
Değil mi ben de?
Haydi 10 tane.
Soldan baş.
Sen alıyor musun?
Herkes sağından başlıyor. Yani solundasın. Geçişini sağına yapıp başlıyorsun. Tamam.
Oğlum doğru yapıyor.
Hazır mıyız?
Hayır abi.
Evet, çek. 10 tane oldu. Fazla değil.
2.
Topunu iyi at. Tutmana gerek yok Arda, hemen tık tık at. Tık tık at oğlum.
Yok.
Yetişsin. Heh. Evet. Hadi oğlum. Hadi aslanlarım. Haydi.
O kasa bitti zaten.
Değişiyoruz değil mi?
Helal.
Evet, değiştik.
Helal.
Hadi hadi. Hadi Furkan. Hadi Sinan.
Kaç tane yapıyoruz?
10.
10. Kaç tane yaptın? Evet, çek. Net top at. Net top at. Evet. Sıçrama, sıçrama. Geçiş yap sadece Sinan.
Pardon pardon.
Geçiş yap sadece. Hadi Arda. İyi top at.
Sayıyor mu?
Onu yaptıysan bırak. Evet, dinlendir oğlum. Dinlendir. Hareketimiz değişti. Yine tekrar bunu yapıyoruz. Oyna. Tekrar yaptık. Ben hangi rengi dedim? Sarı dedim mesela, değil mi? Hemen açılıyorsun. Sarıda pas yapıyorsun. Geldin. Burada sağ ayakla pas yapıyorsun. Hemen geldin. Hemen geçişi tekrarlıyorsun. Oyna, tekrarladın. Kırmızı dediğimde buraya çıkıyorsun. Sağ ayak hemen geliyorsun. Sol ayak tekrar giriyorsun. Sol tekrar geldin. Sağ tekrar geldin. Sol sarı dedim çıktın. Hemen burada pas yaptın. Geldin buraya pas yaptın. Arda doğru at oğlum. Hemen geldin. Oynadın. Hemen geldin.
Aynen.
Oynadın. Kırmızı dedim. Geldin. Oynadın. Hop oynadın. Geldin. Oynadın ve devam ediyorsun. Tamam. 45 saniye.
Çok güzel.
Hazır mıyız?
Çok güzel değil mi? Üç normal.
Hazır. Çık. Sarı.
Gel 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 gel. Tamam.
Arda acele etme. Acele etme pası atarken.
Gel. Sağ.
Çalıştırıyorsun onu. Evet. Kırmızı.
Pardon.
Evet. Devam.
Evet pardon.
Haydi.
Geçiş yapan sarı yok sarı.
Sarı.
Gel aç solu gel.
Hop oynadı. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Bu da sağ ayak değil yine sol ayak.
Haydi pas veriyorsun. Evet. Kırmızı.
Gel. Ay Allah'ın sol.
Kanka yanlış.
Sol evet hayır.
Evet. Devam.
Sol kanka sol. Bu da sağ.
Sarı.
Yanlış mı?
Kırmızıya gitme, ben kırmızı demedim.
Hocam tik oldu ya.
Haydi.
Vallahi tik oldu ya.
Devam. Evet, bıraktım, değiş. Bakın gene gösteriyorum.
Var ya.
Değil. Bakın gene gösteriyorum. Geldin, oynadın. Geldin, oynadın. Kırmızı dedim, buraya çıktın. Sağ ayak, sol ayak. Hemen geldin, oynadın, geldin, oynadın. Sarı dedim. Oynadın, araya çıktın, oynadın. Bak pasları yumuşak ver. Sert vermek zorunda değilsin. Pası atan oyuncu da topu öyle bir atmak zorunda ki bak. Mesafeler var. Bu mesafeler bilerek dar yaptı. Ki bu mesafelerin dışına çıkmayın. Kaliteli pas atmak zorundasınız. Hem siz çalışıyorsunuz hem pas atan oyuncu da çalışıyor. Çünkü pas trafiğini o oluşturuyor. Orada çalışan da kaliteli pas vermek zorunda ki net alsın topu. Evet, hazır. Çek. Sarı. Kırmızı.
Buradan açan bir dakika yaptın yani.
Devam.
Ya devam benim hocam.
Sarı.
Al hocam. Al. Al. Al.
Kırmızı.
Al. Bravo.
Soluna vereceksin Arda.
Pardon, pardon.
Atma. Kırmızı. Evet, bırakıyoruz abi.
Yok
Dinlendir.
maç.
Dinlendir, dinlendir, dinlendir. Şimdi
Maç maç.
Arda al topu. Şimdi yerde, yerde, yerde. Hemen geldin. Yine pasını yapıyorsun. Kırmızı dediğimde açılıyorsun. Oynadın, verdin pası. Bu sefer araya gösteriyorsun. Sağ ayağın içiyle aldın, oynadın. Tekrar geldin. Oynuyorsun ve devam ediyorsun. Her seferinde geldiğinde oynadın. Sarı dedim. Oynadım. Hemen iadeyi yaptım. Açtım. Ayağın içiyle aldın, oynadın. Öne doğru geldin. Pas ve devam ettiriyorsun. Devam ettiriyorsun. Sürekli devam ettiriyorsun bunu.
Şurada yanda bir yerde var yani. Şurada.
Yanda topu geçişi yaptıktan sonra, iade yaptıktan sonra bir daha ortaya gel, bir iade daha yap.
Tamam.
Ondan sonra geçişe başla. Bir dakika. Evet, hazır. Evet, çık. Kırmızı.
Bir tane Ayak içiyle mi hocam?
Evet, devam. Evet, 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 evet. İçi dışı fark etme. Hangi ayakta döndüğün önemli değil. Evet, sarı.
Sen devam, sen devam, sen devam. Evet, haydi. Devam. Evet. Kırmızı. Evet, bravo. Al, devam et ya. Orayı geçme. Orayı geçme işte Ferhat.
Tamam.
O sarının içinde kal. Karşındaki oyuncuya olumlu kullan. Kırmızı. Arda oyna bir kenarda, iadeyi yapsın, şimdi araya at. Evet. Devam. İadeni yap, şimdi geç Arda. Evet. Sarı. Evet, hop oynadın. Evet, oynadın. Evet. Aldın geçiş. Devam. Evet. Dinlendik. Güzel. İyi. Aferin çocuklar. İyi. Gayet güzel. Evet, hazır. Çek. Kırmızı. Acele etme. Acele etme. Acele etme. Acele etme. Bir gör pozisyonu ne oluyor? Acele etme. Evet, devam. Sarı. Evet Miraç. Evet, araya gösterdiğin geçişini yap. Aferin oğlum. Kolunu indir. Kolunu indir. Dengeni kaybettirir sana. Evet, devam. Evet. Kırmızı. Evet Sinan. Aç araya. Evet, al. İyi pas at Furkan. Evet, devam. Bir daha iadeni yap. Hayır, sol ayakla yapacaksın.
Yanlış.
Devam. Evet, kırmızı. Evet, aldın. İade, araya gösterdin. Geçiş. Oyna soluna. Evet, aferin oğlum. Devam. Evet. Haydi haydi haydi. Haydi. Kaldı. <laughs> Evet, bıraktık, dinle.
Ya harman farklı.
Oğlum bırakmadınız bir tane.
Hasta devrildi ya.
<laughs> Evet, şimdi karşıdakinde iki tane top var.
Tamam yersin. Şey.
Ney?
Arda yürü.
Al.
Gel bakayım Miraç.
Evet, şimdi olayımız şu. Ver. Arda. Sağdasın. Tamam mı? Sağda pas. Gittin pas. Geldin sol ayak pas. Geldin seken top. Gittin seken top. Geldin seken top. Geldin pas. Gittin pas. Geldin pas. Geldin sekti. Gittin sekti. Geldin sekti. Geldin pas. Gittin pas. Geldin pas. Geldin sekti. Gittin sekti. Geldin sekti. Anladık mı?
Harika bir şey.
Ben yaptım zaten.
He?
Hocam Tatar yaptı.
Sağda yerde.
Tatar yaptı zaten.
Sağda yerde. Bir dakika. Sol taraf seken top.
Nereden başlayalım? Soldan.
Sağdan başlıyorsun.
Miraç ilk sen yaptı, ben Arda'yı geçtim.
Hayır, yani buradan gir, sağa gel.
Gel.
Evet. Hazır mıyız?
Bir tane ver. Bir daha ver.
Sen Arda'yı izleyeceğim.
Sağ taraf yerde pas.
Ben doğru yaptım oğlum bu hareketi. Ne diyorsun?
Geldin sağda, geldin sağda, geldin solda.
Hayır atacağım kanka.
Sekti, sekti, geldi, sekti. Evet, hazır.
Karıştırırken diyorum da yapman da şüphe yok zaten.
Bir dakika, hazır.
Ben karıştım.
Karıştırırken sanki.
Çek.
Gel Gel.
Sol soluna.
Gel sol.
Evet.
Ayak üstü.
Evet.
Aferin.
Sekecek işte seken.
Sekme.
Evet. Şimdi yerde.
Gel kanka.
Evet. Evet. Yerde. Evet. At şimdi sekti.
Hocam bir şey söyleyeyim mi?
Aferin. Sekti.
Gel bir daha.
Şurada sıkışıyorlar.
Bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sen ne yapacaksın? Boş ver. Kendi ayarlasın.
Oyna.
Sen ne karışıyorsun?
Gelsin. Al.
Evet. Gel. Devam. Evet. Ritmi bozmazsanız çarpışma ihtimaliniz yok. Evet.
Al.
Evet.
Al.
Evet. Aferin. Devam. Evet. Devam.
Onu devam, onu devam.
Devam.
Gel. Aldım. Bravo.
Aferin Furkan. Evet oğlum. Evet. Aferin size. Aferin çocuklar. Evet. Devam. Devam oğlum. Devam aslanlarım. Devam. Evet. Bravo. Haydi Arda. Evet.
Oyna.
Ne kadar dar alanda oynarsanız o kadar sizin için avantaj olur. Bıraktık. Dinlen.
Bunun bir de tersi mi var hocam?
Bekle.
Sekme değil de direkt şöyle atmalı olur.
Hayır hayır.
Bye my life hocam.
Evet hazır. Hazır.
Sinan yandan şişman çıkıyormuş hocam.
Öyle abi.
Şuradan başla ilk pasta var.
Evet göbeğini çek.
Göbek değil hocam, burnu çekemiyoruz ya.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Evet hazır. Evet çek. Sakin ol abi. Sakin ol oğlum. Evet. Hop sekti. Aferin. Arda çift el at oğlum topunu.
Acelemize gerek yok.
Evet.
Doğru yapalım.
Devam.
Hızlı yapalım.
Evet. Evet.
Tam yeri ya.
Evet. Devam. Aferin. Aferin. Bravo.
Pardon.
Haydi. Evet. Devam. Devam. Poz veriyorsun Ferhat. Ha? Keseceksin herhalde orasını.
Sağ var.
<laughs> Evet. Devam. Aferin.
Ara.
Evet. Evet.
Geldi.
Aferin çocuklar. Aferin çocuklar. Devam. Aferin. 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 Evet. Aferin Miraç. Evet. Sinan daha net oldu. Daha net. Daha net. Daha net. Evet. Devam. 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 Evet. Devam.
Evet, devam. Hocam şunu da bir alabilir miyim?
Al al al. Ya, yan mahalleyi niye karıştırıyorsunuz oğlum ya? Devam.
Devam.
Aferin sana koçum. Bravo Miraç Ökmen 8 numara orta saha.
No, senin de çalışman lazım. Onun için çift top.
Hocam ama
Senin de çalışman gerekiyor. Sen de çalıştırıyorsun.
Biz de beynimizi çalıştırıyoruz değil mi hocam?
Aynen öyle. Kinetik çalışıyorsun.
Heh. En önemlisi bu artık.
Evet bıraktık.
ne yaptın ya?
İyi oldu lan.
Evet şimdi tersi.
Oğlum çalıştırınca ben iyi oluyor.
Solda yer, sağda yüksek. Siz de çift top çalıştırıyorsunuz. Tek top çalışmıyorsunuz.
Şey mi hocam? Tersi mi? Burada ayak üstü.
Tersi aynen.
Tamam ayak üstü değil mi?
Ayak içi.
Ayak.
Ayak üstü seken.
Şuradan başla.
Seken.
Ha var niye bağırıyor?
Evet hazır mıyız?
Gel buradan başlıyoruz.
Şuraya geç.
Ayak içiyle başlıyor.
Hazır mıyız çocuklar?
Burada yerde.
Evet yerde.
Burada yerde, şurada havada.
Bravo Arda.
Yerde sağ taraf yüksek. Tamam Furkan.
Çoban. Seken top. Burada sekecek.
Yani Arda istersen yerden oyna.
Sinan beni
Seken top evet.
Yüksek deyince hocam
okuyacak gidiyor değil mi?
Ya yüksek işte seken top yüksek geliyor ya sana.
havadan.
Evet hazır. Çek.
Aferin çocuklar size be. Aferin aslanlarım. Devam. Evet.
Kanka.
Devam. Evet. Bu ayakların açılması lazım. Haydi. Ara verdik. Onu atmamız lazım. Haydi.
Ya hocam zaten açık ya.
Evet. Devam.
Yapmayın şöyle şeyler.
Devam oğlum. Devam aslanlarım. Aferin size. Güzel. Aferin çocuklar.
Oğlum hadi lan.
Aferin çocuklar. Devam. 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 Devam oğlum. Devam oğlum. Al. Evet. Devam.
Miraç ya.
Aferin. Devam. Evet.
Kardeşim görüyorum ki lopların sağlam değil.
Evet. Devam. Aferin. Evet.
Bravo Tata.
Devam.
Ne bu?
Devam. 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 Devam.
Beyinsiz demedi de daha önde.
Devam. Aferin. Haydi Arda. Düzgün. Nasıl becerdiniz bu işi ya? Devam sen. Devam sen. Devam sen. Devam. Aferin. Devam. Evet. Aferin. Evet. Sıralamayı karıştırma. Karıştırma oğlum. Karıştırma aslanlarım. Evet. Aferin size. Ne güzel. Bravo. Aferin çocuklar. Evet. Bıraktı.
Of.
Dinle.
Helal lan sana.
Ayağımın altı bir su topladı.
Evet. Şimdi.
Hocam ikinciler
Hayır hocam.
Hocam hayır, ikinciler yapmadı.
yapmadı.
Yapmadı mı?
Yok.
Yap. O zaman şimdi ikinciler yapsın. <laughs> Evet. Hazır. Çek. İkinciler kıyak geçirtmediniz bile lan. Ne adamsınız var ya.
Hocam. Onların kötülüğü ne oluyor?
He?
Onların
Bence de öyle.
Aynen öyle hocam.
kötülüğü ne?
Ferhat Asar kardeşim doğru söylüyor.
Bence de öyle. Ferhat arkadaşım. <laughs> Evet, aferin.
Ferhat'ı çok severim.
Aferin. Hadi çoban, hadi çoban.
Çoban ağzın değil, ellerin, ayaklarını çalıştırmak. Çoban!
Hem konuşup hem ayaklarını çalıştıramıyorsun. Devam.
Yapabilirim hocam.
Benim
O
Hayır oğlum bırak.
çektiği gör.
kadar yeteneğim var.
Havadan oğlum.
<laughs> Bak kilitlendi.
Benim tekniği gördün mü çoban orada?
Al.
Yakaladım hocam.
Çift top yok ya. Oyna.
Gel gel şuraya.
<laughs>
Ananı.
Oyna. Çift top gidince nasıl oluyor değil mi Furkan? Kaçıyor.
Helal lan. Lan Miraç var ya.
Şimdi çift topa alıştı. Furkan'ın elinden top gidince karışmaya başladı.
Pardon. Hocam topa.
Evet, devam.
Ya işte. İsterse top olmasın, Miraç da yok vallahi.
Al. Devam.
Doğru ayakla nasıl yanlış?
Evet. Bıraktık. Dinle. Evet, şimdi 30 saniye boyunca biraz sıkıntı yaratacağım.
Topa falan mı?
Yok. Al topu.
Tek ayakta ağlayayım.
Tek top.
Sıçradın, geldin.
Tamam.
Hop.
Havada mı?
Sıçradın, geldin. Hop. Sıçradın, geldin.
Tamam.
Hop.
Orada birimiz düşecek.
Düşme, düşme. Hiçbir şey olmaz.
Ben bir kere ayağımı tuttum ya.
Evet. Ama o ara ayakkabı bağlamıyordum.
Bağlıyordum da.
Video var.
Hocam bu son mu?
Hadi hazır.
Dur oğlum yeni baş. Pazarlık yapıyorsun lan sen hocamla.
Sinan.
Hazır.
Hayır soru soruyor.
30 saniye. Çık. Evet, haydi hızlandır.
Lan ha pardon.
Haydi hop.
Oğlum
Hadi oğlum.
Oğlum olmuyor.
Onlar da gitti kafalarını.
Arda atacağın şu oğlum. Hızlandır işte. Evet.
Hocam ben bir şey yapmam.
Yukarılara kadar atıyorsun topu. Buraya kadar atarsan adam bekler, dinlenir. Dinlenmenizi istemiyorum. Gel. Devam.
Devam. Çok yukarılara kaldırma. Devam, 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 devam.
Oğlum. Amına koyayım.
Ne kadar ağzınızı bozmuşsunuz ya.
Olma.
Güzel.
Allah, bırak.
Ben küfür ettim mi oğlum?
Evet, hazır.
Şurada başla.
Aha. Evet, çek. Devam.
Çek biraz daha hocam.
Evet. Aferin Çoban.
İyi gelsin ha.
Evet, haydi Miraç birazcık. Haydi Miraç.
Devam devam devam.
Haydi Miraç.
Benim çoban da adam öldü.
Al al al. Bekle.
Devam abi.
Keyifli ha.
Devam.
Ben özlemişim evet. Bu zaman keyifli değil.
Evet, devam. Devam.
Lan ağlasan itmanlar o cinsten ya.
Evet, devam. Devam. Devam.
Pardon.
Veren.
Devam.
Bravo ha.
Evet, bıraktık. Dinle. Haydi bak, haydi. Haydi bak, yorulmaya başladınız, iyice cıvıtmaya başladınız. Siz cıvıttıkça ben daha fazla yükleyeceğim, bilginiz olsun.
Hocam belki de yüklenince çalışıyoruz.
Hiç zannetmiyorum, burası öyle değil. Evet, şimdi koy.
Neresi biz var?
Evet topa.
Olay şu. Çekiyorsun yerde, geri geri geldin, hop döndün. Hayır, burada değil, burada.
He.
Hemen geldin, çektin, hemen geldin, hop atladın.
Çok zor ya. Çok zor. Bir şey soracağım, sadece sarıda yapıyorum.
Evet, 20 saniye. Evet, sonra tersini yapacağız.
Sonra bu ters.
Yaptığınız su itmanların en kötüsü.
Evet, 20 saniye. Hazır. Evet, çek. Evet, haydi bas. Haydi zorla, haydi zorla, hadi zorla. Hadi şimdi 20 saniye, bir şey olmaz. Kime ne olmuş 20 saniyede, haydi.
Hocam insan da çok şey söylüyor.
Hadi oğlum.
Yapma.
Devam.
Bravo Furkan.
Evet, aferin. Devam. Haydi, haydi Arda, haydi Arda. Evet, bıraktık. Güzel, aferin.
Of.
Oo.
Devam.
Patladı herhalde. Yırtıldı orası.
Nere?
Deri. Patladı ya.
Su mu topladı?
Aaaa.
Dur ben açayım.
Benim ayağıma hafiften topladı, çok kötü.
Olmaz ama.
Benim de topladı ya.
Evet, hazır. Çek. Evet, aferin Çoban. Evet Sinan. Aferin oğlum size. Devam. Evet, çek.
Bravo.
Bravo.
Aferin sana koçum.
Kaldır ayakları. Kaldır ayakları.
Devam sen, devam sen.
Aferin Çoban.
Bravo.
Evet, hadi Miraç. Hadi Miraç. Zorla biraz. Haydi. Hadi oğlum.
Bravo, hadi hadi hadi.
Hadi oğlum. Evet, haydi bitiyor.
Bas bas.
Bitiyor. 2 kaldı. Evet, bırak.
Ha.
Miraç yemin ediyorum lan işi bileceğin işe gitmeyeceksin diyorsun lan.
Haydi tersi.
Şurada hocam bak şöyle bir.
Fuck my life ya.
Şöyle.
İşte sezona yansıyor maalesef.
Of.
Oo.
Oo.
Sezona yansımalar buradan geliyor işte.
Hissetmeseydin kimse beni demeyecekti.
Öyle göründüğünü mü zannediyorum Miraç?
Aynen.
Görmediğimi zannediyorum, özür dilerim.
Yok dur. Hocam ne?
Solda.
Hazır. Kırmızıdan gidiyoruz. Burada sarıya gel. Gel gel gel. Buradan geç, öyle devam.
Pası burada nerede verdin lan pası?
Evet.
Burada verdim, burada verdim.
Kırmızıda vereceksin pası, döneceksin arkasına. Evet hazır. Çek. Sen acele etme Arda. Sen topu tut. Tut, o acele etsin. Acele yapacak olan kişi o.
Bravo bravo hocam.
Evet devam. Evet. Hızlandıracak olan o. Evet devam. Aferin Ferhat. Aferin oğlum. Devam. Aferin çocuklar size. Devam. Evet devam.
Bravo Fero.
Evet bıraktı.
Ah.
Aferin çocuklar size.
Yani var ya.
Çok iyi. Harikasınız. Evet hazır. Çek. Evet oyna. Evet devam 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 devam. Haydi oyna. Evet devam. Evet oyna. Evet. Sağlam sağlam sağlam. Vücudunu eğme. Vücudunu eğme. Vücudunu eğme. Eğme vücudunu. Evet. Eğme vücudunu.
Biraz sakin ol.
Eğme vücudunu. Evet devam. Eğme vücudunu. Devam. Eğme vücudunu.
Yap sen yap.
Aferin.
Bravo sana pası.
Evet oyna.
Yap sen hadi hadi hadi.
Tamam sen.
Koş koş.
Devam. Evet bıraktık.
Sen yap yap.
Bravo.
Yap sen yap. Kayıp zaman yok.
Evet. Dinlen. Çıktık kenara.
Ah.
3 tur jog. Haydi bitti.
Tamam mı?
Geçmiş olsun.
Ama harika etmem daha.
Yarın daha iyisine geleceksiniz. Haydi.
Miraç.
Bravo çocuklar.
Hocam ben